Özel nitelikli kişisel veri nedir? İşlenmeleri halinde sahiplerinin ayrımcılık ve mağduriyete uğramasına neden olma riski taşıyan verilerdir. Kişinin ırkı ve etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini, mezhebi, kılık kıyafeti, dernek, vakıf ya da sendika üyeliği, cinsel hayat ve sağlık bilgileri, ceza mahkumiyeti bilgileri, biyometrik ve genetik veriler. Peki, özel nitelikli kişisel veriler hangi şartlarda işlenebilir? Sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel veriler, sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından şu şartlarda işlenebilir. Kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, sağlık hizmetleriyle finansmanının planlanması ve yönetimi. Sağlık ve cinsel hayatın dışındaki özel nitelikli kişisel verilerse kanunlarda öngörülmesi halinde işlenebilir. Bu durumların bulunmaması halinde sadece açık rıza alınarak işlenebilir. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, kişisel verilerinizin güvencesidir.